Görmediğim yeri. Çok iyi değil mi ya?
Yazın vazgeçilmez meyvesi, sofraların incisi, üzümün yolculuğu işte bu bağlardan başlıyor. Tekirdağ'ın Şarköy ilçesi, Çınarlı Mahallesi, Türkiye'nin üzüm ihtiyacının büyük bir bölümünü tek başına karşılıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çınarlımıza, üzümün başkentine hoş geldiniz.
Nasıl gidiyor bu sene, verimler nasıl?
Valla bu sene üzüm güzel. Yağış olmamasına rağmen üzümümüz gayet görüldüğü gibi kaliteli ve enfes. Pazara sunmaya gayret ediyoruz.
Nasıl, talep var mı?
Evet, talep var. Talep var derken zaten köyümüzden 50 gün süre zarfında her gün 5 kamyon, 8'er 9'ar kiloluk kasalarda 50 ton civarında 50 gün üzüm yapıyoruz. İstanbul meyve sebze hallerine gönderiyoruz. Orada her gün günlük üzümümüz bitiyor. Devrisi güne takip eden günlerde tekrardan üzüm hasatımıza devam ediyoruz.
Peki Şarköy'de toplam kaç ton üzüm çıkıyor?
Şimdi bizim köyü 50 gün süresince her gün 50 ton diye 50 ton diye hesap edersek, diğer köylerden de buna günde bir 10 ton koyarsak, işte bunu 50 ile çarptığım zaman sonuç çıkıyor.
Peki kaç çeşit üzüm var Şarköy'de?
Şarköy'de sofralık olarak, şimdi Çınarlı olarak bahsedeyim ve genelde de bu şekilde. Önce kardinal üzümüyle başlıyoruz. Ondan sonra Alfons dediğimiz şu anda hasadını yaptığımız üzümle devam ediyoruz. Ondan sonra Pagliari dediğimiz yeni bir çeşit var. 10 yıldır Çınarlı'da ve çevre köylerde var bu. Şarköy'de ekimi dikimi yapılıyor. Ayrıca Red Globe dediğimiz iri bir üzüm var. Son zamanlarda daha önceden yapılmış ama son zamanlarda nesli tükenmekte olan ve benim bildiğim ve İstanbul'da da çok rağbet gören çavuş dediğimiz bir üzüm var. Bu üzüm de Şarköy civarında ve köyümüzde üretilmekte. Ayrıca şaraplık olarak <clears throat> Şarköy civarında köylerinde yapıncak üzümü var. Şenso var. Yeni çeşitler var. İşte bunlar üzüm hasadı devam ediyor bu şekilde ve bu üzümler Şarköy'de yetiştiriliyor.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl, zor mu?
Zor, emek isteyen bir iş. Sabah 5'te kalkıp bağa geliriz. Bütün gün bundan uğraşırız. Çocuk gibi. Çubuğunu ekmekten başlarsın. Gübresi, sürmesi, bağ budaması. Yani sürekli içindesin.
Evet.
Mart ayından, Şubat'ta mesela aşı yaparız biz bunun köküne, yabanisine. Ondan sonra Mart'ta kesimi var. Gübrelemesi var, sürmesi var, ilacı var. Yani sürekli Ekim'e kadar, yani üzüme gelene kadar, kesim bitene kadar içindesin. Her gün içindesin yani.
İyi bir üzümü nasıl ayırt edebiliyoruz?
İri taneli, çürüksüz olduğunda iri olduğu anlaşılır. Yani şu üzüm güzel. Hiçbir şeyi yok. Hastalık yok, bir şey yok.
Peki kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Valla sabah biz 5'te kalkıp kahvaltımızı yapıp 6'da bağdayız. Gün ışıdığında bağdayız yani. Sandıkla boşalt, üzümünü kes. Nasıl yiyeyim? 100 sandık mesela keseceksek işimizin o şeyine bağlı. Saat 9'da da eve gideriz. Çürük çarık olursa öğlene kadar da sürer. Ama bu sene üzümler çok güzeldi. Yani 9'da evde olduk hep.